Astor var.
Alfas varken Astor'un olmamasına imkan yok zaten.
<chuckles>
Şimdi şöyle, Alfas e, dönem içerisine göre evet hareketinden kaynaklı olarak biraz yorgun ama hala bence potansiyeli, fiyatlama potansiyeli daha yukarıda olan bir kağıt. Astor ederine geldi. Bundan sonraki hikayelerden sonra devam edecek. Astor'un iki tane bence önemli triği var. Bir, inanılmaz ucuz halka arz edildi. Ee, yani olması gereken fiyatın altındaydı bence. Bunun tam tersi bir kağıt daha var. Eğer bugün sorulursa onu da anlatırım. Gereksiz bence pahalı halka arz edildi. Zaten yüzde elli aşağı geldi halka arzından sonra. Muhtemelen böyle açılır açılmaz aşağı gelen son kağıtlardan biri. Neslinin son örneklerinden biri. Ee, Astor gerçekten bence kelepir fiyattan halka arz edildi. Olması gereken kırk elli seviyesine kadar geldi. Hatta üstüne altmışlara kadar da bir hareket tamamladı. Şimdi duruldu. Yeni haberler geliyor. Astor'un avantajı ne? Bir kere gerçekten iyi yönetilen büyük bir şirket. Türkiye'de elektrikle ilgili bir altyapı çalışmanız, bir şey yapmaya çalışıyorsanız Astor'un kapısını mutlaka çalıyorsunuz. Hatta dünyanın dört bir yanında da Astor'un e, işlemleri var. Orta uzun vadede Astor'da bence hiç sıkıntı yok. Bu yıl içerisinde ben seksenli seviyeleri görebileceğini düşünüyorum. Buradaki ama ana trik kısa vadede şu: elliye doğru, hatta ellinin altında yakalayabilirseniz bence alın. Eder fiyatına geliyor ve bundan sonra fiyatlamaya başlıyorsunuz. Enflasyon farkını, gelecek kapı açıklamalarını, bundan sonra gidebileceği seviyeleri, bunları fiyatlamaya başlayacaksınız. altmışlara doğru yakı, ya, geldikçe, yakınsadıkça da kısa vadeli satışlar geliyor. Hani bu trade'i de belki kullanabilirsiniz. Yukarıda altmışın üstünde kapanışlarla birlikte ben tekrar seksene doğru gideceğini düşünüyorum. Ama kısa vadede böyle bir al sat imkanı da veriyor. Hani bunu da dikkate e, alabilir yatırımcılarımız.
Yeotek.